Bulunan hanlardan Dülgerbaki Hanı'nın olduğu bölümü Dülgerbakilerden hocam Mustafa Dülgerbaki anlatacak. Buyur hocam.
Evet. Han benim 7 yaşındaki çocukluğumdan itibaren hatırladığım kadarıyla han buradan başlıyor.
Evet.
Burada işte mevcut olduğumuz yerden başlayıp yukarı doğru çıkalım. Yukarı doğru çıkıyoruz.
Böyle çıkalım.
Yukarı doğru çıkıyoruz. Çıkmaya da devam edelim.
Buradan böyle karşısı alarak arada bura
Burası zaten şey arası burası. Hatta şurada bizim bir dükkanımız vardı. Mesela ona sattık.
mesela onu. Ha, buradaki dükkanı mesela ona sattın.
Yani dükkanı mesela sattık. Vehbi Dülgerbaki mesela ona bu dükkanı sattı.
Evet. Vehbi.
Şurada da bir dükkanımız vardı. Küçük bir dükkan. Topbaşoğlu'na sattık burayı da.
Topbaşoğlu Meal'de.
Nerede sattık?
Evet, buradan böyle.
Ve buradan böyle gidiyor. Gidiyor. Ve devam ediyoruz.
Bu aralar komple han.
Buraya geliyoruz. Buradan dönüyoruz. Komple burası hanın sınırları içerisinde olan bölge.
Hanın sınırı burası dikdörtgen şeklinde.
Burası şuraya kadar geliyor. Yalnız şurada herhalde Necat Karangil'in bahçesi vardı.
Ha, şu ara Necati Karangil'in bahçesi.
Karahanların. Necat Karangil'in bahçeleri vardı. Ve şuradan dönüyoruz. Hatta bunlar da, bu dükkanlar da onların. O bahçenin dükkanları.
Necati Karahan'a ait olan.
Evet. Şuraya geldiğimiz zaman bir dükkan bizim.
Evet.
Ama handan değil.
Merhaba Mesut Özerden abi.
Burası handan değil. Burası bizim han bahçesinden. Bizim han bahçesi dediğimiz
Han bahçesinde. Peki han burada iken nasıl bir düzeni vardı?
iken.
Han nasıldı?
Han buradayken şurada bir şeysi vardı. Yatma yerleri ikinci katta.
Ha, ikinci katta yatılıyordu.
Şurada o şeysi vardı yalnız.
Ortada boşluk vardı.
Hatırladığım kadar orada boşluk vardı. Orada aygırlar falan vardı.
Ha, gelen köyden gelenler buraya ateşlerini bağladı.
Gelen köyden gelen ateşleri bağlamazdı.
Evet.
Aygırlar vardı. Onların özel bir durumdu o atlar.
Anladım, anladım.
Onlar gelen şeyler, köyden dışarıdan gelenler handa yatırlardı, kabul görürlerdi. Yani.
Evet.
Şurada da bizim han bahçesi vardı. Bu han bahçesi, anlatan meydan bizim han bahçesiydi.
Burası da ha, burası komple.
Burası komple han bahçesiydi.
Ha.
Han bahçesinin içerisinde bir ucunda köşede nüfus şey vardı.
Köşede hükümet binası mı?
Hükümet değil, nüfus dairesi vardı.
Nüfus dairesi vardı sade.
Nüfus dairesi vardı. Ve hani bu bahçenin en son kısmında da şey vardı. Hükümet dairesi vardı. Hükümet dairesinin önünde de benim çocuktan hatırladığım bu çınar ağacı vardı.
Çınar ağacı.
O çınar ağacı büyüyerek şimdi devasa bir ağaç haline geldi.
O, senin çocukluğunda çınar ağacı ne kadardı? Senin çocukluğunda çınar ağacı ne kadardı?
Benim çocuklar yoktu o zaman. Ben şey yaptım.
Hayır, hayır. Çınar ağacı ne kadardı senin çocukluğunda?
Benim çocukluğumda çınar ağacı 10-15 metre büyüklüğünde bir ağaçtı.
İnce.
İnce, ince bir ağaçtı. Hatta o zaman bir bakan gelmişti. Kızılay Başkanı hatta bakandı.
Evet.
O hükümetin içerisine çıktı. O gün ben de vardım. Ağacın şeyin yanında şey yaptım onu. Seyrettim, dinledim.
Bakanı seyrettin. Yani burası Dülgerbaki Hanı'nın olduğu alan.
Burası Dülger Bakilerin hanı. Bir de bizim hükümetin arkasında bir bina vardı.
Abi bunu teşekkür ederim.
Buraya biz